Selamün aleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sinek kanadı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Önce bilmeyen arkadaşlar için birkaç sıra zürafa yapımını gösterelim. İki parmağımın arasına başlayacağım yeri ve başlayacağım ipin başlangıç noktasını sıkıştırdım. İğnemi batırıyorum. İp üstte ve iğne altta olmak üzere alttaki ipimi üstte iki kere sardım ve çektim. Ve başladığım yerdeki ipi kestim. İğne oyasına her zaman bu şekilde başlıyoruz. Yandaki sıraya battım. İp iğnemin üzerinde. Arkadan gelen şu çift sıra olan ipi bakın iğnenin deliğinin içinde olan ipi iğnemin üzerinden iki kere geçiriyorum ve ipi çekiyorum. İğne oyası bu şekilde. Zürafa yapımı bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kolay. Dikkatli bir şekilde izleyerek sizler de yapabilirsiniz. Battım, ipi sardım ve çekiyorum. Yanına batıyorum. İğne ipin altında. Arkadan gelen ipimi iki kere sardım ve çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben zürafayı tamamlayayım ve sinek kanadına geçelim. Ben zürafalarımı tamamladım arkadaşlar. Siz de iğnenizi, ipliğinizi alın. İzleyerek, durdurarak, atlayarak istediğiniz şekilde benimle birlikte iğne oyası yapabilirsiniz. Şimdi birlikte sinek kanadının yapımına geçelim. İpimi başlayacağım yerin üzerine koyuyorum. İğnemi şurada başlayacağım zürafanın altından geçirdim. Bu ip de üzerinde iğnemin. Şimdi üstünden iki kere ipi doladım ve çektim. İpi çekiyorum ve oturtuyorum. Burayı keselim.
Şimdi arkadaşlar yandaki zürafaya batıyoruz. Sinek kanadı için bir zürafa yaptım. Yuva oluşturuyorum. Karşıdakini atlayarak ve bunun içine tekrar geri dönüp buna batıyorum arkadaşlar. Bakın burada yaptığım zürafanın içindeki boşluğa iğnemi batırdım. Bu yanda kalan tekli olan ipi bunun üzerine attım. Ve arkada gelen çiftli ipi de iğnemin üzerine sardım. Ve çektim. Şimdi bu yuvaya geri dönmüş olduk. Şimdi buraya bir pırpır yapacağım. Bakın buraya kadar geliyorum. İki parmağımla pırpırın boyunu ayarlıyorum. Bakın elimle tutuyorum ve çektim. Şu iki parmağımla bu pırpırın boyunu ayarladım elimle tutarak. Bunun içine geri dönüyorum. Bakın yaptığımın içindeki boşluğa batıyorum. Tekli ipi bunun üzerine attım. Arkadan gelen pırpırı, pırpır diyorum pardon, ipi, çiftli ipi üzerine doladım ve çekip düğümümü yaptım. Sinek kanadının ilk başlangıcı. Şimdi aşağıya geri dönüyorum. Az önce yaptığım ilk zürafa vardı ya, burada oluşturduğum yuva. Ona battım. Onun içindeki boşluğa girdim. Arkadan ipimi getirdim. İğnenin üstüne doladım. Şuraya kadar yavaşça geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada tutuyorum elimle. Bakın tuttum ve ondan sonra düğümümü aşağıda birleştirdim. Düğümümü ondan sonra sıktırdım. Önce yavaş bir şekilde şu iki parmağınızla burada yapacağınız oyaya yön verin. Büyüklüğünü ayarlayın. Tutun. Elinizde tutup boyunu ayarladınız ya. Ondan sonra çekin buradaki ipi. Şimdi sinek kanadının yapılışı bu şekilde. İsterseniz bunu katlarını büyütebilirsiniz. Şimdi büyütelim. Birkaç sıra daha üstüne gidelim. Evet, şimdi buradaki boşluğun üzerine bakın şu boşluğa batıyorum. İğneyi batırdım. Tekli olan ipi iğnemin üstüne attım. Bakın bu şekilde. Arkadan gelen çiftli ipi bunun üzerine sardım ve çekiyorum. Bakın yavaş bir şekilde.
Aynı şekilde az önce yaptığım gibi buradaki boşluğa batarak geri döneceğim. Battım. İğne gene ipimin altında bakın. Gördünüz mü? İp üzerinde iğnenin yukarıda kalıyor her zaman. Bunu böyle altında bırakırsanız şu şekilde yani bu hatalı olur. Bunun üzerinde olmalı. İğnenin üzerinde kalacak ip her zaman. Arkadan gelen iğnemi parmağımla tutuyorum ve iğnemin üzerine doladım. Şimdi çekiyorum. Şu şekilde bakın. Sizin de bu şekilde kıvrılıyorsa böyle buraya doğru iğnenin ucuyla tutun ve düzeltin. Elimle düzelttim. Aşağıya doğru yavaşça inerken burayı tutuyorum. Bakın yukarıyı elimle tutuyorum. Elimle tuttuğum zaman istediğim gibi boyunu ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Gördünüz siz de. Şimdi tekrar aynı mantıkla yukarı çıkıyorum. Az önceki oluşturduğum yuvanın içine batıyorum. Buraya iğnemi batırdım. Yanda kalan ipimi iğnemin üzerine attım. Az önce anlattığım gibi ip her zaman iğnenin üzerinde kalacak. Şimdi arkadan gelen ipimi iğnemin üzerine iki kere doladım ve çekiyorum. Yavaşça çekiyoruz arkadaşlar. Ben oldukça yavaş gösteriyorum ki rahatça her ayrıntısını görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz diye. Bilmeyenler için tabii ki. Bu şekilde. Bakın 1, 2, 3 tane yukarı çıktım. Şimdi geri dönüşte tekrar her zaman şu yuvanın içine batıyoruz arkadaşlar. Burayı dolduruyoruz. Yuva oluşturmuştuk ya burada. Buradan buraya batarak burada bir zürafa yapmıştık. Sinek kanadımızın yuvası burası. Bunun içine batıyorum. İpimi sardım ve aşağı iniyorum. İnerken bakın ayarladım ya büyüklüğü. Şurayı hafif böyle çekebiliriz. Yukarıda tuttum. Bakın iki parmağımın arasında sıkıştırdım. Ondan sonra çekiyorum.
Bu şekilde. Yana geçelim ve bir tane daha sinek kanadı yapalım. İp bu şekilde yandan yürütelim. Karşıya doğru ilerlemek için zürafaların içine batıyoruz. Aynı mantıkla aşağıda gösterdiğim zürafaları üstüne yapıyoruz şimdi bunların içine. İğnem çıktı. İp çıktı iğneden, onu batırayım hemen, tekrar takalım. Ve devam edelim. Şimdi sinek kanadı için tekrar bir yuva oluşturalım. Bakın, yuva dediğim diğerlerinden bir tık daha büyük oluyor farkındaysanız. Dikkat ederseniz yuvalarımız her zaman yaptığımız zürafalardan daha büyük olacak ki dönüp bu şekilde içini doldurabilelim. Hemen bu sefer daha hızlı göstereceğim. İçine döndüm, battım ve küçük bir pırpır yapıyorum. Onun içine battım. İpimi üstüne attım, düğüm attım ve çektim. Aşağı iniyorum. Bu sefer biraz daha büyük bir sinek kanadını göstereceğim. Büyüklüklerini istediğiniz gibi siz elinizle ayarlayabilirsiniz. Şu üstü geri döndüğünüz ipi ne kadar büyütürseniz her aşamada sinek kanadınız o oranda büyüyecektir. Bunun içine tekrar battım ve çıktım. Tekrar aşağı iniyorum. Ben burada keseceğim için çift düğüm yaptım. Bu şekilde biraz daha büyük yaptım ki özellikle daha kamerada net olsun diye. Bu şekilde sinek kanadını istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz bunlarla çiçeklerin yanına yapraklar yapabilirsiniz. Yapraklar için çiçeklerin sapı olarak kullanabilirsiniz. Bunu yapıp üzerine pırpırlar, rengarenk çiçekler yapabilirsiniz. Daha sonraki videolarda onları da göstereceğim inşallah. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen emeklerime destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Yanlış yaptığım bir yer varsa düzeltebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.